Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız dermişim. Bugün sizlerle birlikte ben de hatırlamıyorum kaç gün önce yaptığım şeyi açacağım. Şöyle streç filmle de bağlamışım ne alakaysa. Bu arada arkadaşlar bize kuzenlerim geldi. Bebek kuzenim de gelecek birazdan. Hadi açalım hemen. Şöyle. Güzel. Bu arada kameraya sığmadığım için böyle gösteriyorum. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyorum. Ay pardon, çöpünü almayı unuttum. Arkadaşlar burada ben bir saattir açık unutmuşum böyle. Ben evde değildim. Teyzemin oraya bıraktım geldim. Bu arada küçük kuzenim geldi arkadaşlar. Çok tatlı. Kuzenim çok tatlı. Neyse açalım. Arkadaşlar orada çok... Bir de ezan okunuyor şu an, o yüzden sessiz olacağım. Şöyle açalım. Bu arada kanalıma abone olan herkesten çok teşekkür, herkese çok teşekkür ederim. 6 abone oldu arkadaşlar. 100 abone olursam yüzümü göstereceğim. Şöyle. Bakalım ne var. Ya kameraya sığmıyor ya, sinir oluyorum. Neler neler çıktı bakalım. Bir şöyle bir paketimiz. İki şöyle. Üç. Dört. Altı. Yedi. İlk önce bunu açalım. Ya da bunu en son açacağım. Bir de bu ikisini en son açacağım. Bunları şimdi açalım. İlk şunu açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Açamıyorum ki. Bir tane şöyle biberon kapağı çıktı. Sonra bunu açalım.
Arkadaşlar bu arada kötü paketlemişsin diyenler için işim vardı benim. O yüzden arkadaşlar böyle yaptım. Yoksa güzel paketlerdim. Bu da bunun kapağı, takalım. Taktım. Sonra bunu açalım. Şöyle mor bir biberon. Bu arada arkadaşlar bunun içine su giriyor. Nereden giriyor derseniz suya şöyle yapıyoruz, bırakıyoruz, işte öyle giriyor. Bu farklı yani. Sonra bunu açalım. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bu arada şu an kuzenim yanımda. Ablacığım bunu çöpe atar mısın? Teşekkürler. Hadi koş lan Yağız'a bak. Sonra ne çıktı? Böyle bir elbise. Sonra bunu açalım. Bu bebeğimiz. Arkadaşlar bu insan bebeğimiz. Bu da bu LOL Pet. Bu da bu LOL simli bebekler. Bu da LOL Pet. Aslında çok güzel paket çektim ama vazgeçtim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bunun ayakkabıları da var. Bir sürü eşyası var ama onları koymak istemedim. Şöyle yüzünü açalım bakalım nasılmış. Wow, yüzü çok güzel. Bu arada arkadaşlar dandik gibi gözüküyor ama değil. Ve buraları da yırtık gibi gözüküyor ama yırtık değil arkadaşlar. Giyinmek için böyle açık. Oh. Şöyle. Of, takamıyorum ki. Bir saniye. Şöyle oldu. Bu bunun biberonu. Bu da bunun biberonu. Bakalım ne çıkacak. İlk şunu açayım. Arkadaşlar bu arada nasıl videolar çekeyim? Önerin, ben çekeyim ona göre yani. Sürpriz paketi falan da olur. Sonra oyuncak alma, oyuncak bir şey önerin, ben onu alayım. Sonra açma videosunu da çekeyim. Böyle bir şey çıktı bu arada. Bu ikisi eli, bu ikisi ayağı. Burada da takılması için bir şey var. Bir saniye, tek elimle açmaya çalışacağım. Ya da yok ya, <laughs> uğraşmayacağım. Yandırma beni, yandırma beni, yandırma beni, yandırma beni, Şu, ay göstermeyeyim. Şöyle bir kafa çıktı. Ta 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 tam. Bu da LOL petimiz. Takılmıyor. He. Evet arkadaşlar, bu LOL petimiz. Bu da LOL petin biberonu. Bunu çok önceden almıştım. Bunu da 5 ay önce aldım. Bunu arkadaşlar 5 yıl önce aldım. Bunu da 5 ay önce aldım. Bu arada arkadaşlar ben 11 yaşındayım. Şöyle içirelim bakalım. Böyle bunu koyalım. Bunu da ağzına geçirelim. Ay, bir dakika, bunu eline yapacağım. Biri elinde tutsun, biri de ağzında. Bir saniye. Ay olmadı. Yanırma beni. Şöyle bir dakika, bir saniye olmadı. Şöyle. Şunu şuraya koyduk. Sırtına koymuş gibi olduk. Ama düştü. Bu ayakta duramıyor. Bunu oturtalım bence. Oturamıyor da. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.